Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda ben Bünyamin.
Ben de Evren.
Arkadaşlar bugün sizlerle Evren ile Erangel gideceğiz arkadaşlar. Dörtlü ikimiz oynayacağız. Otomatik eşleşme kapalı. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım win alabilecek miyiz? Ee, biz ikili oynayacağız. Dörtlüyü aldık. Eşleşmeyi kapattık. Erangel'da yeni mod gelmiş dediler. Biz de girelim bir bakalım. Bayağıdır da P U B G oynamıyoruz. Şöyle hemen başlatalım Bünyamin.
Evet, hızlıca başladım arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet canlarım, şimdi modumuzun en yakın yerine iniyoruz. Bakalım nasıl bir atlayış olacak.
Ben bu arada ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bu güncellemeyi bayağıdır oynamıyorum. Bir de Erangel haritasına girdik. Bakalım nasıl olacak. İnşallah rakiplerimizi tarumar ederiz.
Evet. Arkadaşlar ben oynamıştım Livik bir kere bu modda. Güzel olmuştu. yirmi beş kill mi ne almıştım. Süper bir maç olmuştu. Bakalım.
Arkadaşlar ben daha ben mi bir, çok bir şey alırım kill Bünyamin mi? Yorumlara yazın lütfen. Videoyu burada durdurup.
Bakalım kim bilecek arkadaşlar. Şöyle hızlıca indim.
Şöyle bakalım. Ben ayrılayım hemen.
Şöyle buldum ben direkt silahımı.
Şöyle evet Bünyamin al sen onu. Ben üç seviye kask, dört x dürbün.
Oo. Rakipler geldi.
Silah yok.
Arkadaşlar ben bir kilimi aldım direkt.
Mükemmelsin. Orada bir daha adam var. Ben silah bulamadım. Scar'ı çektim dostlar.
Kaçtı.
Arkada adam varmış. Arkada Bünyamin. Önünde.
Hayır ya.
Vazgeç ne Bünyamin? Ha, bu.
Rakipler bana rushladı şu anda.
Dikkatli ol. Çok güzel. Beni alabilir misin?
Bakacağım.
Adamın sesini alamadım ya. Geliyor. Geldi. Bu tarafa git.
Şöyle elemez misin?
Geri çık. Biraz daha çıksan iyi olur.
Gel gel.
Tamam.
Ama hızlı bir refleksle alsam mı?
Geliyor.
Hayır, mermim yok. <laughs> Mecbur kaçtım.
Yapma, yapma, gel.
Silah alıp geliyorum. İnşallah seni çekmez. Geldim.
Geldi adam. Aldı. Çok güzelsin Bünyamin be.
Sen kimsin ya?
Gel.
Gel şöyle.
Bitir onu. Çok güzel.
O adam geldi.
Yapma. D B S var. İki kişiler. Üç kişiler. Hadi be.
İkisini aldım.
Bir kişi. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
üç versus bir.
Ya sana doğru gelmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben uçaktayım. Öldürdüler beni ya. Başta kötü bayıldık ya.
Arkadaşlar rakiplerimin içinden geçtim. Kısacası şöyle anlatayım size.
<laughs> Arkadaşlar kuzenim mükemmel oynuyor.
<laughs> Arkadaşlar kimin oynamak
Barış Bra bu videoyu izlerse Bünyamin'e Espor kulübünü alabilir.
Arkadaşlar ama maalesef öleceğim. Silahım yok.
Bir can bas, bir can bas. Yapma. Adam geldi. <laughs> Yumruk fight atıyor diyorum.
Arkadaşlar kaçmaya çalışıyorum.
Ya kaçamazsın. Bir daha oraya gidelim mi, değişelim?
Kaçamadım.
Skulamayız. üç yüzler gördük.
Arkadaşlar.
Kanalımız boş değil yani, biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen bastım ben şu an.
Oo, bombalar patlıyor. Adam sana geliyor.
Nerede bir işaret? İşaret.
Şu karşındaki şey evde ya.
İşaret.
İşaretledim. Geldi mi bildirim?
Tamam geldi. Yanımdaymış lan adam.
Evet evet. Dağdan indi. Geliyorum ben.
Evin içinde mi şu an?
Sanırım evin içinde. Tek dalma. Oo.
Evde mi? Evde değil sanki.
Şu karşıda bir tane var. Ağacın dibinde.
Tamam aldım.
Harikası, kilimi çaldın. <laughs> Arkadaşlar kilimi çaldı mı çalmadı mı?
Hiç almadım. Yorumlarda yazın. <laughs>
Ben kilimi çaldım. Bir saat sıktım o adamı.
Dostlarım şöyle bir A V M bulmaya çalışıyorum ama.
Öyle adam bulamaz. Evet adam şurada. Evet.
İşaretli. Şu an gelemem bir saniye. Dürbün yok yani. Evde mi? Gördüm.
Daldım ben eve.
Kapıyı kırdım.
Ne oluyor öyle kapının önünde bekliyor adam.
Sizce adam mıydı bot muydu? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben bot diyorum. <laughs> Adam mı var?
Evet. R yedi.
Arap, Arapmış lan.
Ronaldo yedi sanırım. yedi kilim var arkadaşlar. Sizce otuz, otuz kilo alabilir miyim?
A- Arkadaşlar Ronaldo sizce futbolu ne zaman bırakacak? Buradan bunun mesajını da vereyim. Bence bırakmayacak.
<laughs> Bence arkadaşlar o yüz yaşına kadar yaşayacak.
Bence de müthiş bir futbolcu değil mi? Bu arada arkadaşlar Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci mi yoksa yorumlara yazın.
O silah sesleri geliyor.
Ronaldo çok başka bir futbolcu.
Evet ya. Karşıma çıkacaklar. Dükkan olduğu yere gel. Adam şuraya pusmuş.
Aldım.
Harikasın ama beni çekti ya. Arkadaşlar direkt eve girdim şuradan geçmek için <laughs> adam oraya pusmuş.
Arda yılan gibi.
Yapacak hiçbir şeyim yoktu benim.
Adamlar yılan gibi pusuyor. Biliyorsunuz.
Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Siz de gördünüz arkadaşlar.
Var mı kaldırma hakkı?
Evet var, çağırabilirsin beni.
Ben gideyim Bünyamin'i çağırayım arkadaşlar.
İstersen çağır.
Şöyle hemen gidelim.
Arkadaşlar.
En yakın çağrı bayağı uzak.
Evet arkadaşlar, çağırdı beni şimdi kuzenim. Şöyle atlayayım yine. Araba geliyor sana doğru.
Ben şöyle bir cam. Nereden?
Şöyle senin geldiğin yoldan.
Abi cam basayım.
Çağrıya geliyor arkadaş.
Gelsin. Pusu attım.
O altta gezen arkadaş da var. Onlar iki üç kişi. üç dört. Bu çok kişiler arkadaşlar.
Şöyle hepsi fark eder mi bana?
Harikasın Evren.
Şöyle arkadaş.
Arkadaşlar kaç kill aldı?
Tıraş atıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar haritayı yok etti tek başına. Sizce arkadaşlar bu el kill rekoru gelir mi?
Kim daha fazla leş alacak bence? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bu üç x severim arkadaşlar. Böyle M dört bulsam çok iyi olacak ya.
Ben de üç x'i severim de. Kolunun yerini alacağım mı? Şöyle bakayım.
Böyle A K alayım.
üç x'i bana sor. D P mi? Ver baba ver ver.
Hadi ara adamı.
Verir mi? Desene adam geldi.
Göremedim arkadaşlar. İki kişiyi aldım şu anda.
Evet, birini de ben aldım.
Dört kişilermiş arkadaşlar.
Hepsi bitti.
iki ve dört attık.
Hakkın rahmetine kavuşturdum ben.
iki ve dört attık arkadaşlar.
Çok güzel. Cam basacağım.
Oo.
Nerede?
Ya şu uzakta mı aldım ya?
Yakın mı?
Arkadaşlar şu susturucu hiç sevmiyorum ben ya. Silah ne kadar sektiriyor.
Ben de bakayım şey var mı? Yok. Alev gizleyici var. İstersen değişelim.
Tekeri patlattı ya.
Bana sıkıyor.
Canım bir. Üç kişiler. Canım bir, koru beni. Koru beni.
Nereden sıkıyor?
Aldım birini.
Çok güzelsin.
İkisini aldım.
Ambarın dibindeki öldü mü?
Üçünü de aldım arkadaşlar.
Ben biraz fight'tan geri kaldım arkadaşlar ya.
Arkadaşlar üç vs bir atıyorum.
Biraz sekti gördüm. D P elinde biraz sekti ya. Adam çok milimetrik gösterdi.
Canım birken.
Bu da ne kadar iyi adam geliyor ya. Bir de A attı sen mi?
Arkadaşlar on üç kilim var. Şu özelliği kullansan ya ya çok iyi.
Bende yok o.
Şu aletten alsan. Şuradan göstereyim.
Bakayım.
Şundan.
Ha, varmış arkadaşlar.
Onu kullandın mı?
Şöyle bakalım ne işe yarıyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Arabayı bir getir, ben bir dükkandan bir şeyler alacağım ya. Arkadaşlar en sevdiğim şey gelmiş. Şey alabiliyorum, kanası. Ben bunu çok seviyorum.
Şu kendini şeyden de alsan ya kaldırmadan almışsın zaten.
Arkadaşlar kanas alırım ben. Onu bunu bilmiyorum.
Varmış sende.
Bir tane altı x scope çok güzel.
Oo. Arkadaşlar şöyle
Dayan geleceğim.
silah bırakmıyor. Bu biraz zor bırakıyor silahı.
Ha, altı x almıştım. Nereye gitti lan? Tamam.
Şurada rakip
Nerede bir yana?
aldı.
Tek miydi?
Tek sanırım ya.
Bura ne? Tren yolu mu?
Oo, şu rakiplere git ya.
Nerede?
Direkt direkt.
Drop iniyor bir yamin.
Evet.
Oradan mı?
Orada rakipler de orada. O tarafta, o bölgede. Rakipler gördü mü biraz yavaşlasan iyi olur.
Tamam dostum.
Etraflarında dolan. Rakipler nerede ya? Evet, şu karşıdalar. Karşıda kaldı, sen çok gittin, geri dön.
Nerede? Hemen dönüyorum. Tamam.
Canı bir ya. Şu ağacın arkasına saklandı.
İn arabadan in, arabadan in.
Arkadaşlar aldım rakibi. Ha, bana, benim de canım bayağı gitti. Arkadan araba geliyor. Dikkat et. Geldi. Bak.
Birine baydım.
Harikasın. Şurayı alacağım ben şimdi.
Bak biri. Havada adam var.
Bir tane baksa yeter.
Araba niye? Araba niye ilerliyor?
Aldım.
Tren geldi ya. Önüme engelliyor. Ben buna bir tane kanas çaktım. Adam var mı orada yine? Tepede adam var.
İşaretle.
Şuraya doğru gitti.
Hemen önü. Oo.
Nerede?
Canı az aslında. Canı bir.
Niye ölmedi o adam?
Ben de bir.
Diğer adam niye ölmedi?
Öldü, onda öldü.
Tamam, çok güzel. Burayı yıktık bence.
on yedi kilim var arkadaşlar.
Şurada bir araba durdu. Ben onun bir şey anlamadım arkadaşlar. O adamlar nereye gitti?
Drop'a gidelim mi ya? Benim kask yelek yok arkadaşlar.
Gel gel drop'a. Benlere biraz sıkıntılı.
Çok güzel rakiplerimizi paramparça ediyoruz.
Şöyle çok güzel oldu da bir kişi var.
Bu kili de almam lazım benim. Sana kill yok.
Bakacağız. Nerede? Gördüm, bırak.
Harika.
Şöyle bir vuruşu Barış Bra yapamıyor.
Arkadaşlar Barış Bra.
<laughs> Buradan selamlar, saygılar iletiyorum abime.
Şakasına öyle dedi.
<laughs> Barış Bra kim biz kim? Gel.
Seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyorum videolarını.
İzlediğimiz YouTuber'lardan.
Hile falan diyorlar da bence arkadaşlar hile bile olsa yani değildir de.
Komik adam ya, seviyor.
Yani en azından işini yapıyor arkadaşlar. Zevkli mi zevkli sonuçta. Her şeyi ciddiye almayacaksınız.
Evet ya.
Adam geldi. Araba Hii! Arabadan düştüm. Canım az.
Oo.
Bayıldım. Canım az. Çek onu, canım az benim. on ikinci leşimi aldım arkadaşlar ben.
on yedi kilim var.
Kamuflaj alacağım.
Belki gelip geçebilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz.
Gayet iyi, gayet iyi oynamıyorum. Ne diyor?
Tren geliyor. Trene acaba binebilir miyim arkadaşlar? Şöyle uçtum.
Tren mi?
Tren üzerine atabilirsem binebilirim trene. Attım arkadaşlar şu anda.
Ben niye tren ben de attım. Oğlum ben trenin üzerindeyim. <laughs>
Arkadaşlar ben de ineceğim. İşte bu.
Nereye gidecek bu tren?
İçine binebiliriz istersen.
Alan dışına gidiyor biliyor musun?
Gel içine binelim.
Alan dışına gidecek.
İçine binelim içine.
Alan dışına gidecek.
Vallahi.
İnin. İnin arabaya gel. Gel arabaya.
Tamam arkadaşlar bu biraz alan dışına gidiyor.
Biraz aksiyon olsun diye yaptık. Sakin. Gel hedefimize şaşmayalım. Leşlere devam.
Win almamız lazım arkadaşlar. Bu, bu maçı salamayız. Toplam şu anda kaç kilimiz var? yirmi dokuz.
Köprüye doğru gidiyorum.
Çok güzel olur. Oraya kesebilir.
Arkadaşlar şimdi köprüye doğru gidelim.
Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Burada bir araba saralmış.
yetmiş dört T L param var. Kask yeleğim arkadaşlar full.
Benim biraz iki seviye bir de adam var. Alırsın güç sürdüm.
Arkadaşlar sıkamadım. Aldım onu da.
Burada köprü, burada adam var. Tamam. Köprü pususu mu atmışlar burada biliyor musun?
Sanırım öyle bir şey olmuş burada.
Arkadaşlar çok ciddi mesele. Sıkıntılar büyük. Köprüden geçemeyiz o zaman. Gerçi aldık mı? Bir deneyeceğiz arkadaşlar.
Sanırım.
Sıkıntılı biraz ama.
Arkadaşlar ben şeyin üzerine çıktım şu an.
Motosikletimiz var Bünyamin.
O da olur.
Tamam.
Şu şey zaten iyi ya. Uçma şeyi var ya.
Ama nereye kadar uçacaksın Bünyamin?
O durmadan yenileniyor.
Abi Bünyamin bu işi daha iyi biliyor, ben pek.
Şuradan motorla gidiyor rakibimiz.
Hayır ya.
Ben niye çıkamadım? Hah.
Arkadaşlar şu, şu ağaçta adam. O kime sıkıyor?
Hah. Bekle benim kanas var.
Şu ağacın arkasında zaten ben göremiyorum.
Bir tane yedi. Tamam.
Harikasın Gülçin.
Şu kanas videolarım keşke videoda çıksa ya. Adam geldi.
Eşyatı var.
Sal bana, sal bana.
Eşyatı var. Sana salmayacağım. <laughs> Neden çalıyorsun ya?
Şöyle şu kanas video.
Kaç kilin oldu senin?
Şu kanas video vuruşları bir.
Arkadaşlar iki kill var arada. iki kill. Çok kritik.
Arkadaşlar şu şu kanas vuruşlar bir çıksın artık ya videoya. Çekmiyor ama maalesef.
Arkadaşlar yakında artık iki telefondan da kayıt almaya başlayacağız.
Aynen bu video olmadı ama kusura bakmayın.
Şu anlık
Keşke alsaydım, şu an pişman oldum.
evet ya, şu anlık böyle ilerliyoruz. Bir tane daha araba geliyor.
Nereden?
Bak.
Tam dursun. Çok güzel.
Yedi birazcık.
Koş yoluna. Son anda bir durdu ya. Ah be. Son anda bir duraksadı orada, ben önüne bırak.
Arkadaşlar iki kişi kaldı bizden ayrı. Erangel'i kırdık arkadaşlar.
Son iki kişi. Mantıklı yerde mi duruyoruz?
Şurada bir emoji yapacağım arkadaşlar.
Evet bakalım emoji yok. Emoji yaparken kafa A V M yesen arkadaş.
Bu emoji burada olmuyor mu? Bu özellik mi?
Bence burada adam kalmadı yani alana gidelim. Hadi alan geliyor.
Evet arkadaşlar bir kişi daha alana öldü şu anda. Tek kişi kaldı.
Alan mı öldü?
Evet.
Hayır benim kilim alana ölemez. Aa adam da gördüm.
Nerede?
Tren için
Feribotla mı geziyor?
öyle bir şey o neyse.
Oo arkadaşlar. Yedi bende. Görmeden sıktım oralara. Rakibimiz kaçıyor arkadaşlar. Hayır kaçmıyor. Ne kadar kaçsa da boş. Bakalım Evren mi alacak son kili ben mi arkadaşlar?
Şarjör. Nereye gitti adam?
Adamın üstüne doğru gidiyorum arkadaşlar.
Eşya dedi. Mermi bitti. Aa ıskı.
Hayır ya. Arkadaşlar aldı beni. Rakibe
Şu A V M vuruşum hediye olsun sana.
Rakibe yumruk atacaktım.
Selam sana ey dost, selam.
Arkadaşlar yumruk atacaktım rakibime.
Selam olsun sana. M V P bende.
Bıçağım yok.
Harikayız. Çak Bünyamin.
Çak.
Dostum harikayız biz.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için lütfen like atın, videomuzu beğenin.
Arkadaşlar videodan keyif aldıysanız lütfen beğenmeyi unutmayın.
Abone olun.
Abone olmanızı mutlulukla bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.